Çay mı daha çok seversiniz, kahveyi mi?
Çayı.
Neden?
Sevginin nedeni olmuyor genelde.
Tea or coffee? Which one?
Coffee. I, I'd rather coffee.
Thank you.
Can you go get some coffee? I'm feeling so basic.
Çay. Ben Türk kızıyım.
Çay içen Türk kızlarına bir şey söylemek ister misin?
Çay için. Çay iyidir.
Çaylar! Var mı çay içen gençler? Ee, bu çayı içmeniz lazım. Gelecekte bulamazsınız.
Kahve. Metabolizmayı çalıştırıyor.
Çay. Babamın kahvesi var. Çay daha çok satılıyor.
Bizde Yeşil Peri, Oralet.
Çay mı çok seversiniz, kahve mi? Kahve.
Mı daha çok seversiniz, kahveyi mi?
Çayı severim ya. İzmitliler olarak çay içmeyi çok severiz.
Ben oralet seviyorum.
Normal kaçak çay.
Çay mı kahve mi?
Kahve sabahtan akşama kadar.
Çayı mı daha çok seversiniz, kahveyi mi? Neden?
Kahveyi severim, ne bileyim. Hoşuma giden Türk kahvesi, onu severim.
Ee, kahve.
Çay abi.
Demin kahve diyordun.
Olsun abi, ben şeyi tercih ederim.